Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu Aleyküm değerli kardeşlerim. Allah'ın rahmeti ve bereketi hepinizin üzerine olsun. Bidat nedir? Onun hakkında konuşmak istiyorum. Ehli sünnet vel cemaat alimleri bid'ati şöyle tarif ettiler. Dediler ki daha önce bir emsali olmayıp ilk defa ortaya çıkartılan bir şey. Bu bid'attir. Şimdi bir de iyi bidat ve kötü bidat nedir onu açıklayacağız. İyi bidat ise, hayırlı olan bidat ise Kur'an'a, hadislere ve alimlerin icmana uyan bir şey. Kötü bidat ise Kur'an'a, hadislere ve alimlerin icmana zıt düşen bir şey. Alimler derken ehli sünnet vel cemaat alimlerini kastediyoruz. Bugün günümüzde ben alimim diye gezenlerin değil. Evet, iyi bidatlerden birkaç örnek verecek olursak. Daha önce örneği olmayıp ilk defa ortaya çıkartılan bir şey. Kur'an-ı Kerim'in toplatılıp bir araya getirilmesi. Hazreti Ebu Bekir Efendimizin döneminde oldu. İlk ona anlatıldığında kendisi dedi ki, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin yapmadığı bir şeyi ben nasıl yaparım? Hazreti Ömer Efendimiz ona dedi ki, vallahi bu iyi bir şeydir. Kötü bir şey olsa ilk ben karşı çıkardım, sana da teklif etmezdim. Ve daha sonra kendisi de yaptı ve bu yapmış olduğu amelden Ebu Bekir Efendimiz de mutlu oldu. Yine hakeza Kur'an-ı Kerim'in noktalanması. Yahya İbn Ya'mir, tabilerden olan bir kimse, ismini yanlış hatırlamıyorsam, Kur'an-ı Kerim'in noktalattırılmasına, noktalanmış halini çıkartmış oldu ve bu da hayırlı olan bir bidaattir. Yine hakeza Hazreti Ömer Efendimizin döneminde teravih namazının cemaatle kılınması, bu da hayırlı olan bidatlerdendir. Kötü bidatlerden örnek verecek olursak, okeyin, okey taşlarını ortaya çıkartılması gibi. Ve biliyorsunuz arkadaşlar, bilmeyenler için tekrar olsun, şey öğretme olsun. Her kim hayırlı bir bid'ati ilk defa çıkarttığında, daha sonra insanlar onunla amel ettiği sürece o kimse, yani o amel edenlerin sevabından eksilmeden o ilk çıkartmış olan kimseye sevap yazılmaktadır. Ve kim de kötü bir bidat çıkartırsa ve tövbe etmeden ölürse ve ondan sonra kim onunla amel ederse, amel edenlerin günahından eksilmeden o ilk haram olan bid'ati çıkartanı günah yazılır. Ne gibi bir örnek verecek olursak, zarın çıkartılması gibi, okey taşlarının çıkartılması gibi, iskambil kağıtlarının çıkartılması gibi bu ve buna benzer birçok örnekler verilebilir ve o çıkartan kimse tövbe etmeden ölürse onunla amel edildiği sürece onların günahından eksilmeden ona günah yazılmaktadır. Allah bizleri korusun.